Efe selam. Doktorun Oyunu'nun yeni bölümüne hoş geldin. Yine müthiş playoff maçları izledik. Acayip bir haftayı geride bıraktık.
Kesinlikle.
Şimdi biraz onları konuşacağız. Seni kaldığımız yerden devam ediyoruz. Houston Golden State serisine götürüyorum.
Abi öncelikle şöyle, biz serinin başında yaptığımız programda konuşurken ne demiştik? Bir takım çok savunma takımı, bir takım hücum takımı. Bu ikisi birbirlerinin bu yönlerine ne kadar ulaşırsa o kadar başarılı olurlar. Şimdi geldiğimiz noktada şu an seri 3-1 Golden State'in lehine ve bir maçta da Jimmy Butler oynamadı.
Ama son maçta harikaydı oynadı.
Son maçta da maçın lokomotifi oldu, götürdü. Yani Houston'la alakalı bizim konuştuklarımız değil, tüm yorumcuların konuştuğu her şey Houston'ın başına geliyor. Birincisi, hücumda tıkandıkları zaman açamıyorlar. İkincisi, Houston'ın beklediği, sürekli bir katkı almak istediği oyuncular burada geri gelmiyor. Mesela kim? Jalen Green. Ya bir 36 attı.
Konuşmak bile istemiyorum ya.
İkinci maç mı? Birinci maç mı? Ne? İkinci maç 36 attı. Son iki maç 8 attı. 7, 9 attı.
Zaten Houston o sayede kazandı o maçı.
Yani çünkü Alperen'in yanına bir ikinci ismi çıkartamıyorlar. Çıkartamadığın noktada ne oluyor? O zaman Golden State'in hücum performansına, hücum potansiyeline yetişemiyorsun ki baktığında gerçekten çok da hani Golden State de müthiş bir hücum performansıyla oynamıyor.
Sıradan. Sıradan.
Yani işte bir maçı sadece Stephencurry ile aldılar. Bir maçı Jimmy Butler'la aldılar. Sadece bu son maçta kenar, yani yan parçalardan Podziemski inanılmaz bir maç oynadı ki o da bütün normal sezonu çok böyle dalgalı kur geçirmişti. Playoff'ta çok daha derli toplu bir basketbol oynuyor. Bir kere bak, reboundları Houston alıyor. Yeri geliyor daha yüzdeli üçlük atıyor. Daha fazla üçlük isabeti buluyor demiyorum. Daha fazla, daha yüzdeli üçlük isabeti buluyor. Ama şöyle bir şey var. Buna sen de katılacaksın. Ya serbest atış atamıyorlar.
Ya inanamıyorum ya. Yani şu son maç 3 sayı farkla bitti ki son saniye faulü vesaire.
Gerçekten.
Son top Houston'daydı.
<clears throat> Tabii.
Atsalardı kazanıyorlardı. Ve senin serbest atış yüzden yani korkunç yerlerde. Anlaması çok, %61 ile atıyorlar.
Son maç %61 ile attılar. Bir önceki maç 58'de mi? Öyle bir şey attılar.
58 ile attılar. Ya lise takımı.
Çok kötü. Şimdi bir de maçlar senin söylediğin gibi o kadar ucu ucuna gidiyor ki. Yani sen kaderini çizdiğin, kaderini değiştirdiğin anlarda bu konuda çok geridesin. Bakıyorsun rakip senden daha çok üçlük atıyor. Hem daha çok deniyor hem daha çok üçlük atıyor. Sen bazen yüzdeli atsan bile adamlar senden daha fazla bunu kullanıyor. Bu bir. İkincisi bir de şöyle bir faktör oldu abi. Seri başlarken mental açıdan Houston Golden State'le mücadele edebileceğini gösterdi. Nasıl mücadele edebileceğini gösterdi. Draymond Green'i kale almıyorlardı ya da Alperen falan böyle onunla mücadele ediyordu. Son iki maçta Green bütün onların o kafa yapısını değiştirmiş.
Bu arada Green çok iyi savunma yapıyor. Hala çok iyi.
Müthiş savunma yapıyor.
Özellikle Dördüncü maçta 3-1 olan maçta müthiş savundu.
Son topu da çok iyi savundu.
Son topu da Alperen'i orada durdurmak zaten meziyet yani.
Bu sene işte bir sıkıntı ama Alperen'le ilgili hep biz bir soru işareti koyuyorduk.
Yapması gereken o.
Potaya yakın çevreden çok yüzdesiz atıyor diye. Bir benzerini daha bu maçın sonunda gördük. Bir de abi sen de söylediğin gibi Green inanılmaz bir savunma yapıyor. Hani son topta Alperen bu arada müthiş bir maç oynadı. 31-10, 10, 15 yaptı.
31
Ama işte son topta o kriz anında ve kritik anda onda, yani Golden State'teki oyuncuların tecrübesi Houston'dakilerin tecrübesizliğini bir şekilde mağlup ediyor. Yani şimdi bir kere son topta Green'le Alperen şöyle şu pozisyonda. Ya buradan %80 faul çıkartabilirsin. Çıkmıyor işte oradan faul.
çıkaramadı. Evet.
Adam sana o imkanı vermiyor.
Ya bu arada bence işte Alperen'e son maç için söyleyecek bir şey yok. Ben mesela şunu da eleştirdim.
Alperen serinin en iyisi Houston adam.
Kesinlikle serinin en iyisi. Fred VanVleet katıldı son maçta çok şükür. Yani dördüncü maça biraz geç geldi galiba.
Biraz geç geldi gibi ama.
Ama bence son topu Alperen'den oynama fikrini de ben tartışmaya açmak istiyorum. Çünkü yani normalde kurguyu Alperen'in dışarıda alacağı bir şekilde özellikle doğru bir post-up pozisyonda vesaire bu olabilir. Almak iyi bir tercih miydi? Yani Alperen de aslında hedef göstermiş oldu. Ya burada
İşte çok güvendi bence. 31 sayı atınca ve çok sıcak olunca güvendi.
eli sıcak dedi.
Bir de bu aslında başka bir sorunu gösteriyor abi. Şimdi Alperen normalde geçtiğimiz sezon bu yükselişi başlarken müthiş bir dağıtıcıydı.
Doğru.
Yani boyalı alanda topu sağa sola içeriye uzundan uzuna iyi aktarabilen bir isimdi ama bu sezon bu biraz erozyona uğradı. Yani Alperen daha çok potayı düşünen bir oyuncu oldu ve pota çevresinden bunu yüzdesiz yapıyor. Bunun dışında takımın kurgusu da Alperen'in bu dağıtıcılığını biraz engelledi. Ne oldu? Şimdi mesela son topta VanVleet'e verilebilirdi. O da sıcaktı sonuçta. Veya daha orta mesafeye gidilebilir miydi? Gidilebilirdi. Alperen'e güvendiler. Ama orada da şöyle bir şey var. Alperen'e güveniyorsun. Tamam. Ama Alperen'i savunacak adam rakibin en iyi savunma oyuncusu.
Evet mesela ondan kurtarmaya ona bir oyun dizayn edemiyorlar.
Kurtaramazsın. Kurtaramadın yani.
Evet edemediler. Ya
Bir de şey çok kötü abi. Atacak başka adam yok.
hiç yok.
Yani Green'e o top gitmez. Amen Thompson'a gitmez.
Gidemez.
Kimseye gidemez ki o top. Amen Thompson çok iyi savunmacı ama bu seride korkunç ilk 3 maç yoktu piyasada.
Yoktu gerçekten ya.
Yok oldu adam yani bir anda. İşte şimdi bu maç hani biraz daha 17 sayı attı falan, biraz daha derli toparladı.
Toprak attılar üstüne.
Savunmada hep bir varlığını görüyorsun ama ben hep şunu söyledim. Bak ilk noktaya, ilk programı açıp izleyebilir seyircilerimiz. Playoff'ta savunma şampiyonluk getirir klişesini geçmek lazım. Playoff'ta şampiyon olacaksanız, serileri geçecekseniz, maçı kazanmak istiyorsanız hem savunma hem hücum etmek zorundasınız.
Kesinlikle.
Sadece savunayım. Ne yapacak rakip istediği kadar savun. İşte mesela Golden State'i savunuyorsun.
Orlando.
37 atıyor adam.
Şu an bence Orlando mesela Boston serisinde yani gerçekten hani döve döve savunası ama 3-1 seri.
Yapılıyor. 3-1 seri. Yani yapacak bir şey yok.
Anladın mı? Oradan bir kaçış yok. Öyle olduğu için yani Houston hani bence tur belli ölçülerde bitti. Bu kritik bir maç olacak. 5. maç. Ben Houston'ın kazanacağını düşünüyorum. Bu seriyi de 4-2 biteceğini düşünüyorum ki ben 4-2 demiştim Golden State adına.
Hı.
Sadece şöyle bir şey var. Seri uzadıkça bu Golden State'in zararına. Çünkü yaşı daha geç olan taraf
Çok yaşlı, evet. 3 ana oyuncun artık veteran.
35 üstü.
Evet.
Veteran. Bir de ama şöyle de bir durum var. Mesela diyelim ki bir 7. maç oldu. Biraz ilk maç aklıma geliyor. Yani Houston'ın eller falan ayaklar birbirine girer.
Ya zaten ortalamada %60 ile 55 ile serbest atış atıyorsan %33 ile atacaksın o zaman.
Tabii. Atamazsın.
O zaman hiç gerek yok yani.
Atamazsın.
Hepsini gerçekten geçen program demiştin ya, hepsini şak atmış olmalı diye. Gerçekten şaka verin, o atsın yani. Ya burada tabii Alperen'e de ayrı bir parantez açmak istiyorum. Gerçekten çok iyi mücadele ediyor aslında. Yani yapmak istediğini yapmaya çalışıyor. O mücadeleyi görüyoruz. Biraz da tabii taraflıyız yani. O mükemmel bir gurur. Çok genç. Daha önünde çok yol var.
Çok playoff olacak.
Çok neyi geliştirmesi gerektiğinin çok farkında, ben öyle düşünüyorum. Ve geldiği dönemden bu döneme baktığımızda da çok şey geliştirdiğini görüyoruz aslında. Yani muhtemelen Alperen'e yeni sezonda eski rolüne geri dönüyorsun ve playmaking'i daha fazla yapacaksın dendiğinde o role de adapte olacak ve artık daha iyi bir bitirici. Biraz Udoka'nın, burada Udoka'yı ben çok sezon başından beri eleştiriyorum. Evet, benim koç adaylarım da vardı ilk üçte. Ama son topa kalan bir maçın kocaman bir son top öncesi var. Ve burada yaptığı savunma, Podziemski'nin çok fazla boş üçlük bulması vesaire. Riske atılır mı? Atılır ama o seviyede boş mu? Ya büyük soru işaretleriyle bitirecek bence Houston seriyi.
Ben de şöyle bitireyim abi. Şimdi bu seri 4-1'de bitebilir, 4-2'de bitebilir, 4-3'te bitebilir. Değişkenlikleri olan bir seri ama 4-1 diyelim ki 4-1 bitti. Golden State kazandı bir maçta. Yoluna devam etti. Bütün sezon boyunca ben daha sezonun belli bir noktasından sonra hep aynı şeyi söyledim. Şimdi bazı hocalar vardır. Oyunu çok çabuk revize eder. Ve bunu çok çabuk hemen oyunculara yansıtır. Başka bir kurgu yaratır. Şimdi Udoka öyle bir isim değil.
Bence birazdan konuşacağım seride o var mesela. Değil.
Udoka mesela Amen Thompson'ı o kadar seviyor ki. Yani Amen Thompson muhtemelen Udoka'nın bir basketbolcu yaratsaydı Amen Thompson'ı yaratırdı.
Amen Thompson. NBA 2K'da yaratsaydı Amen Thompson olurdu.
Amen Thompson'ı yaratırdı. Ama arkadaşım adam sana burada default veriyor. Tamam istediği kadar iyi savunma yapsın, işe yaramıyor. Yani sen bu adamı halen daha 36'lar 35'ler oynattığında bu bir zarar. Ya çek geri 25 oynat, 20 oynat. Ne bileyim Jabari Smith'i dene. Ya sayı atacak bir adam dene. Anladın mı? Hiçbir şey yapamazsan.
Ki buna ihtiyacım var yani.
Ha, şut atacak ya kaçırsın, o da kaçırsın. Zaten hepsi kaçırıyor.
Evet.
Bırak en azından bir revize ver. Bir rakip desin ki ya farklı bir şey deniyorlar. Dur biz de buna uygun başka bir şey yapalım desin.
Ben aynı şey Jalen Green için de düşünüyorum. Yani bu kadar performanssız bir skorerine Yani o da Kobe Bryant değil sonuçta, kendini ispatlamış işte tamam ya bu maçı koparacak adam bu dediğim bir kişi değil.
Hiç değil. Hiç değil.
Hiç değil ve yine orada da benzer inatçılık. Yani
Ya evet, burada o revizeyi veremedi ki şunu da söylemem lazım. İşte Alperen de serinin şu an Houston adına MVP'si. Çok net MVP'si. Bu tabii ki de beni mutluluk, yani hepimiz buna mutlu oluyoruz.
teselli ödülü diyelim.
Bir yarı final, final görsün istemez miyim? Tabii ki de çok isterim. Ama Houston'ın vakti var dediğimiz şeylerin hepsini biz bir kere daha yaşadık. Houston'ın vaktiye ihtiyacı var. Çünkü bunu bak Memphis yaşadı, işte Sacramento yaşadı, Boston kaç sene yaşadı.
Gerçekten öyle. Boston.
Yani çünkü şimdi açık konuşmak lazım. Boston'ın elinde bir dönem Kyrie Irving'ler falan vardı. Arkasına Jaylen Brown, Jayson Tatum geldi. İkisi de şu an süperstar kalibresinde.
Hı.
Onlar bile kaç playoff dayak yediler.
Doğru.
Kaç playoff ya LeBron'dan dayak yediler ya başka birinden. Hep birinden dayak yediler. İşte finale gittiler. Finalde Golden State'ten dayak yediler. Yani bu yolculuklar böyle işte ben Batı'yı ikinci bitirdim hop kendimi yarın NBA finallerinde bulacağımla olmuyor. Yapabilecek bir şey yok. Burası bir tecrübe yolu. Hepsinin daha yaşı çok genç. Dediğim gibi yarın 4-1'de bitebilir. Yani yarın bir sonraki karşılaşmada 4-1'de bitebilir. Bir bakarsın bu seride 7 maç oynanır. Hiç fark etmez. Söylediğim şeyler bu serinin skorundan bağımsız şeyler. Yani bu dayak yemeden buraları geçemiyorsun ama Alperen adına ben çok mutluyum açıkçası.
Biraz şansı kaçırdıklarını düşünüyorum. Özellikle Curry'nin başyapıtlarından biri olan maçta Butler yokken.
O da çok hasta ya.
Ama evet yani Houston zamana ihtiyacı var. Houston daha genç ve Alperen orada daha çok fayda sağlayabilecek duruma gelecektir.
Kesin.
Bu da böyle öğreniliyor. Çok katılıyorum. Unutmamak lazım. Sezonun başında kimse Houston'dan playoff'a Batı 3 ikincisi olarak gireceğim.
Play-in oynarsa iyi diyordu herkes.
Tabii canım play-in'e girersin ancak diyorlardı. O yüzden biraz orayı da kaçırmamak lazım ama Houston'da o ivmesi de aslında bizi umutlandırmıştı. Biliyorsun ben Houston'ı kazanacağını söylemiştim.
Ya bitmez tabii ya.
Daha iddiamız bitmedi Efe.
Daha ben sana söyleyeyim gerçekten bu playoff'lar çok acayip maçlara sahne oluyor. Yani evet bazen seri mesela 3-1 diyorsun seriye. Yani New York Detroit 3-1 de en son. Bilemezsin ne olacağını yani.
Ya bu arada
Ya bu arada şeyi söylemek istedim. Yani o seri 4-0 Detroit'te olabilirdi şu an.
evet.
Böyle acayip bir playoff yaşıyoruz yani.
Bu geçen sene de olmuştu. Indiana'nın serisinde. Indiana maçların çoğunda daha iyi oynamıştı ama süpürüldüler mesela.
<laughs> Olur, bazen olmaz.
<laughs> Ya o basketbolun güzellikli, playoff'un da güzelliği bu yani.
Evet. Tabii.
Bunu bitirmen lazım. O mücadeleyi vermen lazım.
Ben hep aynı örneği veriyorum. Ha. Geçen seneki Lakers Denver serisi.
Evet.
Biliyorsun 143 dakika Lakers önde, 27 dakika mı ne Denver öndeydi. Seri 4-0 bitti.
4-0 bitti. Evet gerçekten.
Yani yapacak bir şey yok.
Şimdi işte son maç Golden State Houston 3 sayı farkla bitti. Tamam yani onu da bitireceksin <laughs> zaten.
Olsun. <laughs>
Olay o. O zaman yine böyle 3-1 olan yine haftaya konuşamama riskimizin yüksek olduğu maçlardan birine götürüyorum Efe seni. Serilerden birine götürüyorum. Los Angeles Lakers, Minnesota Timberwolves.
Şimdi abi seriyi şöyle ufak bir özet geçersek, Minnesota deplasmanda bir maçı çaldı. 1-1 evine geri döndü. Üçüncü maçta da Lakers bence iyi bir basketbol oynadı. LeBron'un bir resitalini izledik 38 sayıyla. İnanılmaz bir maç oynadı ama bir şekilde Minnesota orada maçı kazanmayı bildi. Tabii orada işte Luka Doncic'in sağlıksal sorunları olduğu söylendi. İşte midesinde bir sorun var dendi. Hani bir şekilde Lakers o maçı absorbe etti. Ama dördüncü maç, ya dördüncü maç bir basketbol numunesi diyeyim ben sana. <laughs> Çünkü bir taraftaki yapılan doğru hamlelerin diğer tarafta nasıl tersiyle çarpıştığını ve nasıl hata üstüne hata yapıldığının göstergesi. Şimdi birincisi, her şey başlamadan önce şunu söyleyeyim. NBA'de bu sene ciddi bir hakem zaafı var.
Evet.
Yani Minnesota Lakers maçında hem Minnesota'ya hem Lakers'a bazen öyle düdükler çalındı veya çalınmadı. Ya gerçekten evlerden ırak. Hani bizim hep böyle bir seninle gırgırımız vardır ya, bu hakemleri MHK mı atıyor diye <laughs> bizim Süper Futbol Süper Ligi'ne göndermemizdir. Ya gerçekten korkunç düdükler çalındı ve çalınmadı. Ve bence maçın kaderi de biraz orada etkilenildi.
Evet.
O ayrı. Geçtik onu. Şimdi Minnesota genç, dinamik, süperstarı çok saldırgan ve gerçekten atletik bir takım. Lakers'tan daha iyi şut atıyorlar. Lakers'tan daha uzunlar. Ama Minnesota ile ilgili hep bu sezon şu konuşuldu. Ya bu takım müthiş bir 3 çeyrek oynuyor. 4. çeyrek saçmalıyor bu herifler.
Gerçekten öyle oynadılar koca sezonu.
Hep böyle oynadılar yani. Yalnız playoff'ta işte playoff'un atmosferiyle birlikte ve Anthony Edwards bana göre şu an playoff'un en iyi 3 oyuncusundan biri.
Bence de.
İnanılmaz bir 4. maç oynadı. 43 attı zaten. Yani çılgın, bütün maçı kıran oyuncu oldu.
İnanılmaz.
Yalnız Lakers'ın 10 sayılarla 12 sayılarla öne geçtiği de bir maç izledik. Şimdi Lakers bu maçı neden verdi? Ben sana çok net söyleyeyim. J.J. Redick yüzünden verdi.
Doğru.
Yani neden J.J. Redick yüzünden verdi? Şimdi J.J. Redick hocayı ben çok övüyorum. Bu sezon bence çok iyi bir iş çıkardı. Ama yani çok basit bir kural var. Senin elinde 46-47, 46 saat önce falan 38 sayılık böyle devasa bir maç oynayan 40 yaşında bir LeBron James var.
Senden büyük.
Senden büyük nerede yani. Ve yarım yumalak sakatlığından ötürü şöyle böyle yarım yumalak gelmiş bir Luka Doncic var. Tamam, bu maçı kazanmak zorundasın. Kader maçındasın. Ama arkadaş bu adamları ikinci çeyrek hiç çıkarmadan oynatmak da hiç akıllı bir şey değil. Çünkü son çeyrekte yemin ediyorum sana, bu biraz argo tabirli olabilir. LeBron ve Luka vücutlarındaki her delikten nefes aldılar.
Evet, net olarak.
Ya Luka Doncic kulağından bile nefes çekmeye çalıştı. Çünkü adamın pili bitti. LeBron'un bir tane üçlüğü var.
Yani o kadar zor attı ki o üçlü artık aman, ve maçı kırıyordu bu arada. Girse farkı 6 mı 5 veya 6 olacaktı. Son 49 saniye falan da bitecekti maç.
Evet, kapanış.
Bakıyorsun son çeyrekte Luka ile LeBron'un turnikeleri kaçmaya başladı. İşte sen turnike kaçırıyorsun, arkada adam 3 tane üst üste üçlük atıyor. Ya sen yan parçalar Austin Reaves ilk yarı darmaduman oldu. 3 faul aldı, zaten kenara geldi. Yan parçalara bu kadar güvensiz, bu kadar dar bir rotasyonla oynamak akıllı bir iş mi? Bence değil. Yani neden değil mesela? Üçüncü çeyrek <clears throat> maç kafa kafaya. Ve maçın orada kırılmayacağını artık hissediyorsun. Bu maç dördüncü çeyreğe geçecek diyorsun.
Evet, clutch game oynanacak.
Yani bu maç evet dördüncü çeyrekte çözülecek. Abi 2,5-3 dakikada olsa. Ne bileyim Austin Reaves, Gabe Vincent'lı bir işte Dalton Knecht'li bir takım kur. Ya da ne bileyim Rui Hachimura, Vando hepsi aynı anda işte DFS, Dorian Finney-Smith aynı anda oynasın. 3 dakika sadece savunma yap, anladın mı? Hücumdan hiçbir şey çıkartma. Skoru tut. Futbol tabiri. Ya da ne bileyim yani mesela Gabe Vincent sayı atmadı. Yani Gabe Vincent'tan sen sayı alamayınca maçı kıramıyorsun.
Evet.
Çünkü sen o maçı kırma ihtimalini sinirlendim. Maçı kırma ihtimalini sürekli LeBron ve sürekli Luka Doncic'ten beklersen bu adamlar bunu 48 dakika yapamaz. Yapmaz ya. Ya bak Luka Doncic yapabilir. Normal bir Luka Doncic yapabilir ama Luka Doncic'in de bu sezon beden sağlığına ne kadar ulaştığı ciddi bir soru işareti. Şimdi bir kere bu çok sıkıntılı bir konu.
Bu arada Edwards 43 attı. Doncic 38 attı.
Ha Doncic de 38 attı.
Yani o da muhteşem bir maç oynattı.
O Doncic'in ölüsü bu arada bu.
<laughs> Evet yani.
Bu ölüsü.
Canı sıkkın hali, vücudunu iyi hissetmediği durumu.
Aynen öyle yani. Doncic'in ne kadar büyük bir basketbolcu, büyük yani ne kadar iyi bir basketbolcu olduğunu buradan anlayabiliriz. Bu ölüsü adamın. Böyle bir rotasyon sorununa soktu. Ben dediğim gibi ben 3. çeyreğin sonuna doğru bir 2-3 dakika LeBron veya Luka'yı hadi mesela ikisini oyundan alamıyorsun çünkü Reaves çok kötü bir maç oynuyor, güvenemiyorsun. Birini dinlendir, diğerini de 4. çeyreğin başına dinlendir. Atıyorum ne yaparsın? LeBron'u 3. çeyreğin sonuna doğru bir 3 dakika alırsın. Bir nefeslendirirsin. Luka ile 3. çeyreği bitirirsin. 4. çeyreğin başında Luka'yı dinlendirirsin. LeBron'u oyuna sokarsın. Çünkü şunu çok net söylemek lazım. Uzun mevzi şutlara ihtiyacın olduğunda veya orta mesafede faul almaya çalıştığında şu an Luka Doncic bunu LeBron James'ten daha iyi yapıyor.
Daha iyi. Evet, kesinlikle.
Yani sen maçın sonuna Luka Doncic'i saklama fikrini daha çok düşünmek zorundasın. Çünkü Luka orada harbiden Luka Magic. İçeri giriyor, kolunu çarptırıyor, dirseğini çarptırıyor, ayağa kayıyor, bir şey.
Yavaşlıyor.
Bir şekilde sana oradan bir şey çıkartıyor. Şimdi sen bu iki adamı ikinci yarı hiç çıkarmadan oynatırsan abi karşıdaki adam genç. Genç kurt yaşlı kurdu yer.
7.
Bu doğanın kanunu.
7 ve 3-1 oldu.
3-1 oldu. Minnesota'ya döndüğümüzde de Naz Reid iyi bir seri çıkartıyor ki bence çok iyi bir sezon geçirmemişti.
Bence de.
Çok kriz anlarında çok iyi şutlar atıyor.
Beklenenden daha iyi bir seri çıkartıyor.
DiVincenzo bütün sezon soru işaretledi. İyi bir seri geçiriyor. Rudy Gobert sahada kalabildiği kadarıyla her zaman ciddi bir tehdit.
Yani her zaman ciddi bir tehdit.
Bence son maçta onu çözdüler biraz. Yani son maçtaki istatistikleri de evet az oynatmak zorunda kaldılar.
Ya yine de az oynatıyorlar.
Zaten hücumda yok gibi.
Yok, çok kötü hücumda ya.
Ama ben birinden bahsetmek istiyorum Minnesota'da, McDaniels.
McDaniels da bir kötü maçı oynadı arada, sonra düzeldi.
Tamam, onu hemen tolere edilebilir hale getirdi Minnesota zaten. Edwards saha içinde çok iyi.
Çok iyi şut atıyorlar ya.
Evet ve böyle orada Finch'in de taktisyenliğini görebiliyoruz.
Bir bakayım.
Yani McDaniels'ın bu kadar parlamasında Lakers'ın açıklarını iyi kullanmak üzerine kurulu bir taktik olduğu çok bariz. Ve bunu çok iyi başardılar.
Bir de abi şey söyleyeyim mi sana? Bu challenge haklarının ne kadar önemli olduğunu bence bu Lakers maçına gördük. Çünkü J.J. Redick challenge hakkını maçın çok başında hani olmasa da olur bir pozisyona gitti harcadı.
Gerek olmayan.
Maçın sonunda 40 tane pozisyon oldu. Mesela Luka Doncic'in yere düştüğü bir pozisyon var. McDaniels'ın savunduğu pozisyon. Bana göre o bir faul.
Hı.
Çünkü McDaniels'ın ayağı çarpıyor. Ayağı çelme takıyor. Bana göre ona faul çalınır. Hakem çalmadı.
Çalmadı.
Şimdi sen onu challenge'a götüremedin. Dönüşünde adamlar seni gafil avladı. Belki de orada challenge'ın olsa ve o top sana bir kere daha geri dönse sen belki de orada o üçlüyü veya sayıyı yemeyeceksin. Tam hatırlayamadım. Üçlük de yemiş olabilirler.
Tabii basketbolun kaderi tamamen buralarda bağlı zaten.
Bambaşka bir oyun olabilirdi. Ya da son topta mesela Reaves. Ya sen o şutu nasıl sokamıyorsun? Bomboşsun. Bütün sezon soktun ve de bunu. Dediğim gibi yani Lakers adına sezon bitti. Şahsi olarak üzgünüm. Ben burada serinin 3-2 olacağını düşünüyorum.
Ben de 3-2 olacağını düşünüyorum.
Ama sonra 4-2 ile bitecek diye düşünüyorum. Herkes böyle bir şey sosyal medyada tabii LeBron'la klasik pozu veriliyor. Güneş gözlüğü ve kulaklıklar var. 3-1'den dönerken herkes onları falan paylaşıyor. Bu da bir oyuncunun aslında ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Yani
Ve ne yaptığının farkında mıyız yani?
gerçekten abi adam
Ne yaptık? Kime yaptığını hatırlar mısın ya?
Golden State. Tarihin en çok galibiyet alan takımına.
Golden State'in o en iyi takımına yaptı.
Düşünsene abi bir takıma karşı ya bir takıma da değil bir adama karşı 3-1 öne geçiyorsun. Dünyadaki insanların %45'i, %50 demeyeyim hadi %45'i falan diyor ki lan acaba bu herif buradan da döner mi? Ve bu adam 40 yaşında şu an. Bu bile aslında zaten LeBron'un hikayesini özetleyen bir şey.
40 yaşında. Nedir? Kimdir LeBron? İşte budur.
Budur işte.
Budur işte.
Ama dönmez. O da ayrı konu.
Ya bu arada ben şu seriyle ilgili çok kısa bir cümle söyleyeceğim. Üçüncü maçta LeBron James harika oynadı. 38 sayı attı. Dördüncü maçta Luka Doncic'in ölüsü 38 sayı attı. İki tane 38 sayı çıkardıysan bu adamlardan o maçları alacaksın. Bunu çözmen lazım yani.
Alabilmen lazım.
Burada evet karşı takım Julius Randle, McDaniels, zaten Edwards. Muhteşem, muhteşem oynuyorlar gerçekten. Senin söylediğin gibi bence playoff'un en iyi 3 oyuncusundan birisi. Birincisi Antetokounmpo bence. Yeniliyor olsalar da. <laughs> Ama bu seride gidiyor galiba. Yani gerçekten bu serilerin, deminki Houston Golden State serisi ve Lakers Minnesota serilerinin 9 maç 11 maç olmasını istediğim serilerden de biraz erken bitecek. O beni biraz üzüyor.
Üzülüyor.
Yine bitmedi ama yol göründü sanki.
Biraz yol göründü. 3-1 zor bir skor. Yani 3-1'den dönmek kolay bir iş değil.
Değil. Bir de turu erkenden kapatanlar, serileri bitirenler var biliyorsun Efe. Biraz onlardan bahsedelim. Oklahoma City. Yani çok zorlanmadı. Bir maç aslında Memphis fena bir şey yapmadı.
Son maç.
Reaksiyon göster ama o zaman da Shai Gilgeous maça gelmişti ve maça oynamaya karar verdi. Orada da müthiş bir geri dönüş. Müthiş bir geri dönüş.
Yalnız sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz bu serileri seninle konuşurken dedik yani alabilirlerse rakipler birer tane şeref golü atarlar ama o bile çok zor diyorduk. Öyle de oldu.
Hı.
İyi önce Oklahoma'yı konuşalım, sonra Cleveland'a geçeriz zaten. Oklahoma için şöyle bir sıkıntı var yalnız. İlk maç 51 sayı fark attılar. Knockout, o zaten okey. İlk turu bu kadar kolay geçmeleri ikinci turun başında onlara zarar verebilir. Böyle bir parantez ben buraya bırakacağım.
Ve çok dişli bir rakip gelecek muhtemelen.
Kesin ya. Batı yarı finali falan.
Biraz yorgun bir rakip gelecek ama muhtemelen Batı yarı finalinde
Evet. Şimdi şöyle oradan tabii Denver veya Clippers gelecek. Evlere şenlik bir seri, o da ayrı konu ama ya o iki takım da Oklahoma'yı bu rehavette ilk maçı falan çalabilirler. Hiç belli olmaz yani.
çalabilirler. Ben de aynı fikirdeyim.
Bir de arada çok uzun bir gün olacak ha.
Tabii Oklahoma küçük bir tatil, bizim bayram tatili gibi bir tatile girdiler.
Bir 8-9 gün falan hiç oynamayacaklar. <laughs> Araya çıktılar onlar da.
Tabii.
Günleri Cuma'yı bağladılar.
Öbür seride 2-2 olunca <laughs> Denver'la Clippers'ın serisi
Ki muhtemelen 7 gibi gözüküyor.
7 görünüyor. O da çok acayip seri. Yani gerçekten hangi seriyi konuşsak öbüründe aklım kalıyor.
Onların biraz haftaya finallerini konuşacağız gibi.
Hafta bence de evet, haftaya muhtemelen gündemimiz olacak. Cleveland'da rahat geçti. Gerçekten son maçı hiç konuşmak istemiyorum. Yani muhtemelen Miami'deki hiç kimse konuşmak istemiyordur.
Ya çok basit abi ya. Ya şey çok basit.
25 sayı attığı 70-25 olan bir sahne var. Gördün değil mi?
Ya şeyi hatırlayamadım şimdi. Ya ikinci maçta galiba ikinci çeyrek 46 sayı attı Cleveland. İkinci çeyrek, sadece ikinci çeyrek 46 sayı attı 11 üçlükle. Kapatalım ya.
Çok can sıkıcı.
Ya ben rakip olsam kapatırım orada. Derim ki abi bırakın atsınlar. Çünkü buna bir cevap verebilecek bir adamımız yok. Böyle bir oyuncu profilimiz de yok. Ya buna basketbol cevap veremedi bütün sezon. Biz nasıl verelim deyip ben olsaydım kapatırdım. Onlar da kapattılar fiilen zaten. Son maçta
Muhtemelen sahada Miami olmasaydı da 46 sayı <laughs> atarlardı yani 24 saniyede bir.
<laughs> atabilir. Ya Tyler Herro falan son maç zaten döküldü 6 sayılar falan filan.
Ama tatile çıkmıştı.
Abi bu çok dengesiz bir eşleşmeydi. Yani yapacak bir şey yok.
10. geldi zaten Miami. Miami'nin bir renovasyon süreci net olması gerekiyor.
Yok hiç. Bir maç işte diyorduk. Olmadı yani.
Olmadı. Cleveland bitirdi. Batı'da da Oklahoma City bitirdi. Bitmeye çok yakın birkaç seri daha var. 3-1 Celtics Magic.
Şimdi şeyi de söyleyelim istiyorsan izleyicilerimize. Biz bu programı salı akşamı çekiyoruz. Yani yayından bir gece önce çektiğimiz için aradaki maçları maalesef konuşamıyoruz.
Doğru.
Onları da haftaya konuşuruz.
Doğu'da müthiş bir seri daha var. Bunu da bence öbür programda detaylı konuşacağız. Çünkü 3-1 oldu ama kesin konuşmamız lazım. Ben <laughs> konuşmak istiyorum.
Çılgın.
Evet. Orada da müthiş bir mücadele var. İnanılmaz bir seri. New York Detroit. Onu da ayrıca ele almamız gerekiyor.
Aynen.
Bugünlük bizden bu kadar. Efe çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler.
Kapatmadan sadece bir şey daha söylemem lazım.
Lütfen.
Lafını çok kötü böldüm. İki ödülümüz vardı. Tahminlerimiz tuttu. Mobley ve Pritchard ödülleri aldı. Mobley savunmacı ödülünü aldı. Pritchard 6. adam ödülünü aldı. Bir tahminim seninki de öyleydi, değil mi?
Evet.
Okey. Daha henüz rezil olmadı.
Brunson da Clutch Game ödülünü aldı.
Onu konuşmamıştık biz seninle.
Bunlar yeni kategoriler. Biz biraz daha old school kaldık.
Alsın bakalım der geçerim ya.
<laughs> Hakikaten ödüllerin devamını da bekliyoruz. Muhtemelen onları da haftaya konuşuyor olacağız.
<laughs> Tabii.
Bakalım bahislerimiz ne olacak. Herkese çok teşekkürler. Efe çok teşekkürler. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Bize beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.